Mesut ve Anna gelin yanıma. Hayırlı haberler ya Rabbim. Şu Mesut'umun da yüzü gülsün.
Amin. İnşallah abla, inşallah.
Amin inşallah. Yeter, fenalık geldi çocuğa.
Amin. Vallahi aynen abla, artık kriz geçireceğim. O dereceye geldim.
Evet ya.
Bir an önce işime gücüme bakayım.
Krala dedim ki canım kralım.
Sayın kralım.
Kral kral dedim. Benim kralım. Ver şu izni. Ne var dedim. Ne var? Koca dedim Gamboç, Kam, Kamboç, <laughs> Kambo, Kamboçya diyemedim. <laughs> Koca Kamboçya'da bir anlacığı bize çok görme. Ne var dedim. Birbirlerini seviyorlar. Yazıştım bayağı. O da dedi ki Seda Sayan sen yani güzel bir kadınsın, hoş bir kadınsın. Seni kırabilmek mümkün değil ama bakacağım dedi. Kral dedi kız. Ya demesi çok güzel ya. Çünkü ekran başındaki değerli izleyicilerim belki kaçırmış olanlar vardır. yirmi bir Mart'ta Anna'yı geri göndermek zorundayız. Nedenini de daha önce söyledim. Yine kaçırmış olanlar için tekrar ediyorum. Anna'nın e, buraya geliş izni çok zor alındı zaten biliyorsunuz. Göbeğimiz çatladı şuradan. Artık Mesut ümidini yitirmişti. Ben de buradan böyle ikiye yarılmıştım ki izin çıktı. Ama yirmi bir Mart'ta o izin sona eriyor. yirmi bir Mart'a kadar.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Yok ya, kafama sıkar giderim.
Ya onun gidişi benim yani yıkılışımın.
Diyor ki eğer olmazsa diyor çağlar çağlar. <laughs> Diyor ki eğer olmazsa diyor kafama sıkar giderim diyor. Ahmet Kaya'nın şarkısı.
Aynen. Ben ilk geldiğim günden beri bunu söylüyorum.
İroni yapıyor, ironi yapıyor. Ama şarkı bu.
İnşallah.
Şarkı bu. Niye domdom kurşunu şarkı, kafama sıkar giderim şarkı. Bunlar şarkılar. Kıymetli şarkılar hem de. Ne şey yapma. O zaman kral geldi dermişim. Kapı açılsın. Kapı açılsın. Gelsin, ne var kral, ne olmuş yani? Ne olur? Ne olur? Pulları mı dökülür ne? Hepimiz insanız. Gideceğimiz yer de aynı yer. Kapı! Telefonun yanında mı?
Evet abi.
Tabii ki mutlu haberleri tık tık çevirsin. Kra- krala teşekkür etsin. Yani hep mutlu haber bekliyoruz. Tabii Allah'ın izniyle.
İnşallah hayırlısı abi. İnşallah.
Bakalım kapıdan kim Geliyor. Mesut al zarfı gel.
Hep kralı bekliyoruz, Melike çıkıyor ya.
Kralı bekliyoruz, Melike çıkıyor diyor. Değerli misafirlerim, benim canlarım ve ekran başındaki çok kıymetli izleyicilerim. Anna'nın Kamboçya'dan buraya geliş süresi gerçekten çok sancılı geçti. Ay bu Mustafa'nın bana böyle eliyle, kaşıyla, gözüyle annem gibi böyle yapardı yani o misafirlikte onu yapmam. Elimizi şunu uzatsak. Ne? Bırak da alalım yiyelim, ne var? Mustafa da öyle karşıdan. Ne, ne görünüyor? Mesut görüyor. Mesut ne görecek Mesut benim?
Kağıdı net tutmayınca okuyamam ki zaten abla. Görsem ne olacak?
Mutlusun, mutluyuz, mutlular. Hadi mutlu olalım ya.
İnşallah abla hayırlısı, nasip kısmet.
Mutlu olalım. Mutluluğu herkes hak ediyor. Herkes, kimsenin mutluluğunuzu bozmasına izin vermeyin. Kendinize bakın, canınıza bakın, hayatınıza bakın. Şimdi kralım demiş ki, benim güzel kralım. Bu çok sancılı geçen izin sürecinden sonra Anna'mızı getirdik. Ve Anna'yı beklemediğimiz kadar çok sevdik. Bu kadar seveceğimizi beklemiyorduk. Ve Anna'ya alıştık. Belki görünce bu garibimin fikri değişir dedim. Benim garibim Mesut'um daha da aşık oldu. Çünkü kız da bunu hak ediyor. <clears throat> Evet. Çok sevdik Anna'yı. Mesut görünce daha da çok sevdi ve birbirlerine alıştılar. Anna bize çok çabuk adapte oldu kız. Bütün e, Kayseri'ye gitti. Kayseri'de Mesut'un ailesine adapte oldu. Kolay değildir böyle şeyler. İnanılmaz kültür farkları var aramızda. Fakat ben bu kadar iyi huylu bir kız görmedim. Yalan mı? Hepiniz görüyorsunuz. Çok iyi huylu. Mesut'un gözünün içine bakıyor. Mesut üzgünse üzgün. Mesut mutluysa mutlu. Doğru anlatıyorum değil mi?
Evet abla, evet doğru. Ben ağlarsam oturup o da benimle birlikte ağlıyor. Ben gülersem o da benimle birlikte gülüyor. Yani abla zaten dört yıl boyunca da bu şekilde mücadele verdik. Yine Allah razı olsun. Sizler olsun, Star T V olsun bize kapısını açtı, bir şekilde aracı oldunuz. Yani ben herkese çok çok teşekkür ediyorum. Benim en büyük hayalimi gerçekleştirdiniz. Yani ikinci hayalim de hayırlısıyla evlenip yani bir mutlu, mesut bir yuva sahibi olmak.
Ay.
Sizin sayenizde tabii da gerçekleşecek.
Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle inşallah.
Allah'ın izniyle. Anna ve Mesut'un evliliğini yapabilmemiz için gerekli olan Anna'nın evlilik izin belgesini almak için başvurduğumuz Kamboçya Büyükelçiliği'nin yanıtı. Eğer oradan olumlu bir sonuç, olumlu bir yanıt alamazsak yirmi bir Mart'ta Anna'yı ülkesine göndermek zorundayız. Getirmek için çok uğraştık. Bunu hepiniz biliyorsunuz. O süreci çok zor geçirdik. Ama getirdik. Ve fakat Kamboçya kanunlarına göre Kamboçya halkı Kamboçya dışında evlilik yapamaz dendi. Biz dedik bu izni alırız. Uğraşırız. Yine büyüklerimizi devreye soktuk. Herkes uğraştı ve uğraşıyor. Anna ve Mesut'un evliliğini yapabilmemiz için gerekli olan Anna'nın evlilik izin belgesini almak için başvurduğumuz Kamboçya Büyükelçiliği'nin yanıtı olumsuz oldu. Maalesef. Üzgünüz. Anna bunu hepinizden iyi bildiği için öyle duruyor. İmkansız. Ülkeleri dışında evlilik yapabilmeleri imkansız. Mesut neler yaptığımızı çok iyi biliyor. Benim bunu canı gönülden desteklediğimi biliyor. Mesut, şu an ne hissediyorsun?
Kötü, berbat abi.
Ey kurban olurum.
Ya şimdi bu da buraya bir hayalle umutla geldi. Bu da bu şekilde giderse bu da yıkılacak.
Bir kere daha krala seslensin, telefonundan yaz. Seslensin krala. Ee, ülkeler arası e, ülke başkanlarının ya da kralların ya da işte cumhurbaşkanımızın ya da işte ülke yönetenlerinin adı nerede geçerse geçsin bir şekilde onlara duyuruluyor biliyorsunuz. Dolayısıyla e, kendi ülkesinin kralına kendisi bir kez daha ricada bulunsun, biliyor. Çok zor.
ក្នុងនាមខ្ញុំជាកូនខ្មែរម្នាក់ នាងខ្ញុំសូមលើកដៃសំពះដល់សម្ដេចឪសម្ដេចហ៊ុនសែនដែលនៅប្រទេសកម្ពុជានាងខ្ញុំសូមអំពាវនាវឲ្យសម្ដេចជួយនាងខ្ញុំឲ្យបានរៀបការនៅប្រទេសទូគីផងព្រោះអីខ្ញុំស្រឡាញ់បានស្រឡាញ់គ្នាជាមួយបុរសម្នាក់ឈ្មោះមេសុតនៅទូគីពួកយើងចង់រៀបការនៅទូគីសូមសម្ដេចពុកហើយនិងសម្ដេចហ៊ុនសែនមេត្តាជួយដោយក្តីអនុគ្រោះដល់ពួកយើងខ្ញុំទាំងពីរផងពួកយើងមានអ្វីទេមានតែលើកដៃម្រាមដៃដប់សូមការអនុញ្ញាតដល់សម្ដេចពុកនិងសម្ដេចហ៊ុនសែនដោយក្តីអាណិតអាសូរដល់ពួកយើងផង។
Gitme turnam bizim elden, gitme turnam bizim elden. Dön gel Allah'ın seversen, ayrılık ölümden beter. Dön gel Allah'ın seversen. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar.
İkrar verdim dönülür mü? İkrar verdim dönülür mü? Kalbim hain görülür mü? Yarsız devran sürülür mü? Dön gel Allah'ım seversen. Gitme turnam vuracaklar, seni yarsız koyacaklar, kanadını kıracaklar. Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar.
Üzülmeyin. Hepimiz üzgünüz ama çabalarımız devam ediyor. Yani bunun bir yolu olmalı. Yani tekrar başvuru göndereceğiz. yirmi günümüz var. Zaten prosedür, yazışmalar devam ediyor. Tekrar tekrar ısrarcı olacağız. Ne sunacaklar? Bir de hani nedir bunun çaresi? Belki de Mesut'umu göndereceğiz. Bir şey yapacağız yani. Bunun bir çaresi var. Öyle değil mi? Bakacağız. Üzülmeyin, üzülmeyin. Çıkın. Çok ağladı. Kıyamam ya.